Sevgili yükselen burcu ikizler veya burcu ikizler olanlar, bu tutulmadan en çok etki alacak burçlardan biri de sizsiniz. Çünkü tutulma sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Yani ev, aile, yuva, kökler ve içsel düzen anlamını taşıyor. Şimdi bir ikizler düşünün. Evi dağınık, işi dağınık, aşk hayatı karma karışık. Böyle bir tabloyu işte bu tutulma artık sürdüremezsin diyor ve sürdürülemez hale getiriyor. Belki işinden dolayı taşınmak zorunda kalacak bazı ikizler. Belki aile içi bir kriz, ev düzeni değişikliği gelecek. Belki aşk hayatınızda bir gelişme işini ve evini etkileyecek. Yani bu üç alan ev, iş, aşk birbirine zincirleme bağlanacak. Ama düzenli, tertipli, sorumluluklarını yöneten bir ikizler için bu dönem çok güçlü bir sıçrama da yaratabilir. Çünkü gökyüzü diyor ki hazırlığını yaptıysan ödülünü de benden alırsın. İşte bu tutulma hayatının temelini gözden geçir diyor. Ev değiştirmek, taşınmak, aile içinde sorumluluk almak ya da köklerinle, aile bağlarınla ilgili bir karar vermek gündemin olabilir. Aynı zamanda duygusal güvenlik ihtiyacın da artacak. Ev ve aile düzeninde eski kalıpları kapatıp yeni bir sayfa açma zamanı da geliyor. Ve tutulma onuncu evinizi yani kariyeri de test ediyor. Tutulmanın karşıtında onuncu ev var. Yani kariyer, toplumdaki yerin, mesleğin ve sorumlulukların da testten geçiyor. Ev iş dengesini kurman gerekiyor sevgili ikizler. İş hayatında yeni bir yön, statü değişimi ya da köklü bir karar verebilirsin. Bu noktada sana düşen şey sorumluluklarını düzenli ve bilinçli bir şekilde yönetebilmek. Hani bir söz vardır ya, kökü sağlam olanın dalları fırtınadan etkilenmez. İşte bu tutulma sana köklerini sağlamlaştırma çağrısı yapıyor. Ve tutulma hattındaki Mars terazi yirmi dokuz derecede senin beşinci evinde. Yani aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanında hareketlilik getiriyor. Ani kararlar alma isteği çok yüksek olabilir. Aşk ilişkilerinizde ya tamam ya devam noktası gelebilir. Çocuklarla ilgili sorumluluklar artabilir. Sanatsal ya da yaratıcı projeleriniz varsa işte bunları da başlatmak için enerji güçlü. Şöyle genel tablonuza bakarsak ev, aile, taşınma, yuva konularında kesin kararlar var. Kariyer ve toplumdaki rolünüzde değişimler, aşk ve çocuklarla ilgili ani gelişmeler, ev, iş, aşk üçgeninde yoğun bir tutulma gündeminiz var. Ve bu tutulmanın sana etkisi tamamen senin tavrına bağlı sevgili ikizler. Eğer hayatındaki sorumlulukları düzenli şekilde yönetiyorsan hiç tedirgin olma. Bu enerji seni çünkü ileriye taşır. Ama sorumluluklarından kaçıyorsan, düzensiz yaşıyorsan hayat seni biraz maalesef zorlayacak bu tutulmada.